Atla kurulan güçlü bir bağ, haftalar süren çalışma ve sonuçta çeşitli engellere karşı birlikte verilen mücadele. Görüntüler Ankara'dan. Salgın nedeniyle ertelenen Bahar Kupası Engel Atlama Yarışmaları hafta sonunda gerçekleştirildi. Yarışmalar binicilik tutkunlarının yoğun ilgisini çekti.
Salgın koşulları nedeniyle ertelenen engel atlama yarışmaları Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde düzenleniyor. Çekişmeli mücadelelerin yaşandığı yarışlarda at tutkunları keyifli anlar yaşıyor.
Sezonun ilk yarışmasında çeşitli yaşlardan farklı kategorilerde biniciler mücadele etti. Kaan Kızılkaplan, Ömer Şimşek, Duru Ersoy gibi ülkemizi başarıyla temsil eden milli biniciler de etkinlikte yer aldı.
Yarışmanın içinde 90 saniyede bütün haftanın emeğini verdiğiniz, konsantrasyon gerektiren bir spor ve vücudu da kullandıran, çalıştıran bir spor. Bizim için de güzel bir hafta sonu etkinliği.
Binicilik sporu çocukların sosyalleşmesini sağlıyor ve fiziki gelişimine olumlu etki yapıyor.
Yani çok güzel bir spor. Hani iki tane canlı birbiriyle yani güzel bir uyum. Yani güzel, hoş. <laughs>
Daha çok atın üstünde ama yerde de ilgilenerek, hani tımarını yaparak, bakımını yaparak, onunla işte gezdirerek ihtiyaçlarını ben karşılıyorum ve bu şekilde onunla ilgilenmiş oluyorum.
Binicilik sporuna karşı yaşanan bu ilgi lisanslı sporcu ve küçük yaştaki binicilerin sayısını her geçen gün artırıyor.